Merhaba sevgili dinleyiciler. Mitobeyin kanalından ben Aleyna. Bugün yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Ne konuşacağız derseniz, bugünkü konumuz kadın savaşçılar. Evet, Amazonlar ve tanrıçaların savaşı. Bugün sizi erkek egemen toplumlara karşı dimdik duran, cesaretleriyle efsanelere konu olmuş kadın savaşçılarla tanıştıracağım. Amazonlar ve onların etrafında şekillenen tanrıçaların savaşı. Bu bölümde Yunan mitolojisindeki en güçlü figürlerden olan Athena ve Artemis gibi tanrıçaları, onların kadın savaşçılarla olan ilişkilerini ve tabii ki gizemli Amazon kavmini konuşacağız. Hazırsanız oklarımızı kuşanalım ve geçmişin sisli ormanlarına doğru yola çıkalım. Efsanenin kalbinde bir halk. Amazonlar. Onlar kimdi? Gerçekten yaşadılar mı? Yoksa erkek egemen toplumların korkularına doğmuş birer mit mi? Yunan mitolojisinde Amazonlar erkeklerden uzak bir toplumda yaşayan sadece kadınlardan oluşan savaşçı bir halk olarak geçer. Kimi kaynaklara göre Karadeniz'in güney kıyılarında, yani bugünkü Anadolu topraklarında yaşadılar. Onlar için savaş bir yaşam biçimiydi. Yayları, mızrakları, atları ve stratejileriyle düşmanlarına korku salarlardı. Evet, en ilginç yanları ise şu: Amazonlar erkeklerle sadece nesillerini devam ettirmek için temas kurarlardı. Kız çocukları ise küçük yaştan itibaren savaşçı olarak yetiştirilirdi. Bu toplumda güç yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda kültürel bir varoluş biçimiydi. Şimdi karşınızda Yunan mitolojisinin en zeki ve en stratejik figürü Athena. Zırhı içinde doğan, baş tanrı Zeus'un kafasından çıkan bu tanrıça hem savaşın hem de bilgeliğin simgesiydi. Ancak Ares gibi kaotik ve kanlı savaşları değil, düzenli strateji savaşları severdi. Amazonlarla Athena arasında karmaşık bir ilişki vardı. Athena ataerkil düzeni temsil eden Olimpos tanrılarının bir üyesiydi. Ama aynı zamanda kadınların gücünü ve zekasını da simgeliyordu. Bu yüzden Amazonların bağımsızlığına hem hayranlık duyar hem de tehdit olarak görürdü. Bazı mitlerde Athena'nın Amazonlara karşı savaştığı, hatta Truva Savaşı sırasında onların tarafsız kalmalarını sağlamak için müdahale ettiği anlatılır. Athena için düzen e, her şeyden önce gelirdi. Amazonlar ise bu düzeni tehdit ediyordu. Evet, ormanların ve kadınların koruyucusu. Kim bu derseniz tabii ki de Artemis. O erkeklerin kontrolünden uzak duran kadınların tanrıçasıydı. Genç kızların koruyucusuydu ve evlilikten, annelikten, erkek dünyasından uzak dururdu. İşte bu yönüyle Amazonların ruhuna en çok yakın olan tanrıça Artemis'ti.
Onların özgürlüğünü destekleyen, ormanlarda avlanan, kendi kurallarını koyan bir kadın figürü olarak Artemis, e, Amazonları kutsal savaşçılar olarak görüyordu. Hatta bazı efsanelerde Amazonların Artemis'e tapındığı, ona tapınaklar yaptığı bile söylenir. Athena düzenin, Artemis ise özgürlüğün temsilcisiydi. Bu iki tanrıça arasındaki fark aslında kadının kimliğini mitolojide nasıl iki uçta temsil edildiğinin de bir göstergesi gibi diyebiliriz. Peki savaşların, yani tanrıçaların savaşı kontrol mü yoksa özgürlük mü? Birazcık da bunu konuşalım. Aslında Amazonlar bir anlamda bu iki tanrıçanın temsil ettiği değerlerin çarpışma noktasıydı. Athena'nın stratejisiyle şekillenen medeniyet ve düzenli toplum Artemis'in vahşi, özgür ve sınırsız doğasına karşıydı. Bu e, metaforik savaş aslında bugün bile süren bir tartışmayı hatırlatıyor bize. Kadının yeri nerede olmalı? Toplumun kural koyduğu yerde mi yoksa kendi çizdiği sınırların içinde mi? Mitoloji bize sadece tanrılar ve kahramanlardan değil, aslında toplumun ruh halinden, korkularından ve ideallerinden de bahseder. Amazonlar ve onları çevreleyen tanrılar da bu anlatıların içinde kadın gücünün bir yansımasıdır aslında. Evet, bugün birazcık e, Amazonların atlarını <laughs> sürdüğü ovalardan geçtik, Athena'nın zekasında dolaştık ve Artemis'in ormanlarında kaybolduk. Ama e, bir kanıya vardık. Bu kadın figürler sadece mitolojik karakterler değil, tarihin, toplumun ve hayal gücümüzün iç içe geçtiği semboller aslında. Eğer e, siz de bu güçlü kadın hikayelerinin izini sürmek istiyorsanız tabii ki de başta yapmanız gereken küçük bir şey var. Bizi takip etmek. Daha sonraki bölümde de mitoloji başka güçlü kadın figürleriyle buluşmak üzere. Ben Aleyna. Bugün Kadın Savaşçılar serisinin bir bölümüyle sizlerleydim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Mitlerin ışığında kalın.